Tabloları astı. İkinci bölüm. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tabloları, Hüsna tabloları astı. İkinci bölümü çekiyoruz. Hmm, yine yanımda Queen, King, Derin var. Üç kişi de yine burada. Ee, burası arkadaşlar şu arılı yatak Derin'in yatağı. Derin, Derin'le ikimizin odası. Biz de Derin'le birlikte arkadaşız. Yani kardeş mardeş değiliz. Ee, şey olduğu için arkadaşlar, Derin'in eve parası yetmediği için e, bende kalıyor. Değil mi Derin? Evet. Hadi arkadaşlar o zaman gidelim. Gidelim bence. Bence de. Bence de ben de gitmek istiyorum da kımıldayamıyorum. King ya. Ay tamam. Tamam tamam. Gel buraya. Ay tamam Queen. Tamam. Uf King gel buraya. Hayır tamam. Tamam. Ay kafana sıkıştım. Kafana sıkıştım. Ha. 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 Lan neden tokat vuruyorsun? Gerizekalı. Vururum. Vururum. Bak. Bak. Hüsna'nın evinde bana böyle yapma. Misafirliğe geldik hem de video çekmeye. Bak beni sinirlendirme. Bak beni sinirlendirme. Bak beni sinirlendirme. Tamam ya. Bir insan kardeşini böyle döveyim ya. Hı, ben gidiyorum. Şu yumurtayı da kafana fırlatalım. Hadi ben gidiyorum. Ulan şaka King gel ya. Gel ya, kıyamam ben sana. Ben senin ablanım ablam. Ben sana kıyar mıyım? T L'leri görüyor musun? Hüsna ne kadar zenginmiş. Şu sandığın içinde ne var? Oha, kuruşlar var. Bak bak. Bak sen zengin olmuşlar. Şunu da uy, sandığın içine koyalım Hüsna'nlar yoksa paralarını karıştırdığımızda.
Bence de hadi sen yerine koy. Fotoğraflarımızı da çıkarayım. Bak sen ne güzel açmış. Evet, güzel çıkmışız. İkimizin de çantası var. Bence de. Şöyle koy. Üf, koyamıyorumdur. Ben sandığı elime tutayım. Öyle de koyayım. <gasps> Koyulmuyor, koyulmuyor. Dur şuraya koyacağım. King geçilir misin? Dur, dur koyayım. Lan koyulmuyor, Allah cezamız versin. Of. Şuraya koyalım bunu da artık. Diğer para nereye kaybolduysa. Arkadaşlar yorumlar kısmını yazın. Diğer parayı, altın parayı nereye koyduğumuzu aşağıdaki yorumlar kısmından, mesajlar kısmından e, yazabilirsiniz. Aynen. Aynen, hadi biz gidelim. Aa, King beni yakalayamaz. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ama çocuk gibi de oyun oynamayın ha. Bak kızarım. Tamam Tamam Hüsna. Hadi biz ee, şey yapalım. Çıkın ya, ben zaten üstümü giyineceğim. Ya tamam yani ben e, kıyafetimi seviyorum. Yani istiyorsan sen de değiştir derin. Yok yok, ben değiştirmeyeceğim. Ben çıkayım, şu asansöre gireyim, birazcık konuşalım. Tamam hadi konuşayım. Evet, ben de o sırada üstümü giyinebilirim. Saçımı tarayamam şu an. Saçım bozulur. Arkadaşlar bakın. Bu beni Derin'le biz futbol maçına gitmiştik. O yüzden e, bunu almıştık. Derin'le futbol maçına gittiğimiz günüydü. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çektik ama atmayı unuttuk. Bugün atacağız. Tamam, şöyle saçımı da taradım. Ya hangisi ya? Bu mu? Yok, bu da bu daha iyi. Üf, dolabım iyice karıştı. Bunların burada ne işi var ya? Arkadaşlar bunlar squishy.
Şöyle bilgisayarımı da sileyim. Tamam. Arkadaşlar Queen dün e, Queen dün çekimlere gitmişti. O yüzden gelemedi. Lan kameramı unuttum. Erva ablacığım ne yapıyorsun? İyiyim abla, televizyon izliyorum. Tamam o zaman. Arkadaşlar eve kaç saattir soğuk geliyor. Çünkü çok sıcak hava yani. Haziran ayına, ayındayız. O yüzden. Allah. E şurada da böyle benim çiçeklerim var. E, gül ve ay çiçeği. Öyle yani o çiçekleri de alayım. Buraya koyayım ay çiçeğini. Gül sığdı tamam. Papatyanın olduğu yere koyayım. Bu derinin iki tane kremi yani derinin iki tane kremi var. Benim de şöyle havlu havlularım var arkadaşlar. Bu bebe yağı da derinin. Şu kremler de benim. Kim koyduysa artık. Ne bileyim yani. Kim koydu bunu? Bunları. Neyse arkadaşlar. Ben gidiyorum. <laughs> Korkutacağım onları. Yok ya korkutmayayım. Gelebilirsiniz. <laughs> Yatayım. Ay geldik. Geldik. Geldim. Beni de bekleyin. Hüsna nerede? Allah vallahi billahi lanetli oldu lan ev. Buradayım. Ah! Oh! <laughs> Korkmayın korkmayın. Arkadaşlar korku videosu yakında gelecek.